Evet, bu sorumuzda arkadaşlar F bileşke, F bileşke G bileşke F bir soruldu. F bileşke G bileşke F bir bu şekilde yazdık. F biri de x yerine bir koyarsak birin karesi bir, bir daha ikidir. O zaman F parantez G iki soruluyor bize. F bir yerine iki yazacak olursak. O zaman F fonksiyonunda x yerine G iki yazacak olursak, x yerine G iki yazacak olursak G kare iki artı bir soruluyor bize. Önce G ikiyi bulmamız lazım bunun için. G iki nedir? Evet, x yerine iki yazdığımız zaman ikiye eşitlik burada olduğu için x yerine ikiyi burada yerine koyacağız. X yerine iki yazarsak G bir artı x yerine iki yazarsak F iki eşittir. G bir dediğimiz değer x, G bir de burada bulacağız. Çünkü x sıfır ile bir olduğunda, yani ikiden küçük olduğunda burada yerine koyuyoruz G bir için. X yerine biri koyacağız. bir koyarsak o da F bire eşittir. Burası da F ikidir. F bir nedir bakalım? F bir x yerine bir koyduğumuz zaman birin karesi bir, bir daha ikidir. F iki nedir? F iki de x yerine iki koyarsak ikinin karesi dört, bir daha beştir. iki, beş daha yedidir. O zaman G kare iki, G iki yedi ise G kare iki yedinin karesidir. Bir de bir var. kırk dokuz bir daha ellidir sonucumuz. Cevap da E şıkkıdır.